Herkese selamlar. Yeni bir içerikle daha birlikteyiz. Bugün Ioniq'le Bilecik Eskişehir yolculuğu yapıyoruz. Bu yolculukta dedim ki şöyle bir uzun yol vlog çekelim. Şarjımız ilk olarak şöyle yüzde yetmiş üç bantlarında geziyor. Ayrıca rejenimiz de üçmüş, onu şöyle dört yapalım. Yani iPedal dedikleri özelliğe geçiyor. Ya bundaki sistem şu anda ayağımı ben çeksem arabayı neredeyse değil tam anlamıyla durduracak kadar fren yapıyor. Yani maksimum rejen. Aslında bu arada uzun yolda aşırı rejen tavsiye edilmez. Çünkü arabayı akıtmak önemli. Hani böyle yolda süzülmesi daha önemli, daha mantıklı. Çünkü sizi her yavaşlattığında elektrik üretiyor ama siz o elektriği geri arabadan almanız yüzde yüz verim kaybını azaltıyor. O yüzden aslında rejeni azaltacaksınız. Şuradan artıdan mesela biraz açalım. Şöyle level iki mesela rejen. Daha akıcı. Bu arada bu ikonikler de yine çok güzel özelliklerden biri. Rejeni ya tam sıfır değil. Şöyle fullleyeyim mesela. Bakın sıfır yaptım. Ya çok minimum bir şey kalıyor. Çok az bir şey kalıyor. Neredeyse sıfıra yakın rejeni arttırabiliyorsunuz. O çok güzel bu arada. Mesela bakın ekstra bir özellik daha. Mesela fren yapmak istiyorum değil mi? Şuradaki tuşa şöyle kendime doğru çektiğim zaman max rejene geçiyor. Bıraktığınızda geri eski haline geliyor. Bu da çok güzel mesela. Anlık bir fren yapmak istediniz. Hemen ama böyle tam fren değil, yumuşak bir fren, rejen freni yapmak istediniz. Şuradaki pedaldan hemen çektiğiniz zaman arabayı yoğun bir şekilde yavaşlatmaya başlıyor. Mesela şu an bakın sıfır yaptım değil mi rejeni? Ama hafif bir yavaşlamak istiyorum. Çektim pedalı. Max yapıyor rejeni, iyice yavaşlatıyor. Bıraktım, geri sıfır. Ya bu detaylar gerçekten güzel detaylar. Hyundai zaten elektrikli konusunda bayağı kendini artık abartı olayına geçti. Şöyle level ikide bırakalım. Bu dönecekmiş buradan. Mesela şu an max pedal yaptım. Çarpışma uyarısı dedi. Ya bu özellikleri harbiden güzel. Şarjımız yetmiş üçtü, yetmiş dört oldu. Yani iki yüz elli kilometre gibi menzilimiz var. Bu arada Yusuf'un arabanın üzerine taktığı bu jantlar ekstra bayağı çıkık bir jantlar. Onlar tüketimi bayağı arttırıyor. Hatta şuradan da şöyle görebilirsiniz. Teker dışarıdan gidiyor. Aslında mantıklı değil yani. Tüketimlere falan da bayağı zararlı da. İşte Yusuf dış tipini sevdiği için arabanın bu şekilde kullanıyor. Ee, full otopilotlu bir yolculuk yaparız diye düşünüyorum. Arabanın otopilotu gerçekten çok güzel çalışıyor. Ben bu arabanın otopilotunu çok aşırı beğeniyorum. Bence Tesla'nın otopilotundan, ya Tesla'nın otopilotunu uzun bir süre kullanmadım şimdi gerçekçi olmak gerekirse. Hani böyle kalkıp da dört yüz beş yüz kilometre bir uzun yol yapmadım. Hep böyle kısa kısa deneyimlerim oldu. Ama gerçekten çok iyi bir otopilot var ve çoğu yerde tutunmaya çalışıyor. Yani çok bir fakir otopilotu, ya şöyle diyeyim, çok kötü yollara bile alışkın bir otopilot.
Hani gerçekten çok kötü yollara bile alışkın bir otopilot. Hiç şerit olmadığı senaryolarda bile arabayı hala götürtmeye çalışıyor. Bu da güzel bir şey yani. Normalde otopilotlar çok nazlı oluyor böyle. Her yeri beğenmiyor falan ama bundaki otopilot gerçekten çok alakasız yolları bile. Mesela şu an burayı çok net alır. Hemen şöyle bastık. Şöyle gördüğünüz gibi önde bir şey çıkıyor. Şu an gaz bende, direksiyon arabada. Bayağı silindi burada artık. Gözük gözükmüyor. Güneşten bir de parlıyor. Otopilotu cidden bu arabanın çok sevdiğim yanlarından biri. Arabanın en sevdiğim e, üç iyi özelliğinden bahsedecek olursak şarj hızı. D C şarj hızı çok güzel. Gerçekten D C şarj hızı çok güzel. Aşırı keyifli bir D C şarj hızı var. Neredeyse benzin almaya yakın seviyede diyebilirim. Onun haricinde şöyle bir düşüneyim. Otopilot. Yine otopilotu aşırı güzel gerçekten. Hani hiçbir şey yapmadan kendi kendine süzülmesi falan aşırı keyifli. Uzun yolları rahatlatıyor. Onun haricinde arka hacim. Arka hacim ya felaket konforlu diyebiliriz. Gerçekten aşırı konforlu bir arka hacim var. O da üçüncü en iyi detayı diyelim. C C S hızı, otopilot ve arka hacim. Gerçi arka rahat olduğu için bu sefer önde rahat oluyor. Önde kendinizi sıkıştırmıyorsunuz. Daha rahat takılmaya başlıyorsunuz. Ya çok okey bir araba ya. Ben kesinlikle düşünenler varsa tavsiye ederim yani. Neyse, yolculuğumuza başladık. Hemen şuradan şöyle bir şey de yapabiliriz aslında. Bayağı düşünme modunda gözüküyor şu anda. Büyük ihtimalle video çektiğim için izin vermiyor bana CarPlay kullanmama. Dediğim gibi Eskişehir şöyle seksen kilometre, doksan kilometre gibi bir uzunluğu var. Ee, yetmiş üçle çıkmıştık. Şu an yetmiş iki falan şarjımız. Çok rahat bir şekilde bizi git gel yapacağını tahmin ediyorum. iki yüz otuz kilometre yakında bir menzil var zaten. O zaman devam eden dakikalarda tekrardan görüşmek üzere diyelim.
Singing in the old bars, swinging with the old stars.
Yolculuğumuz full otopilotlu bir şekilde devam ediyor. Ya gazı böyle kendim devralıyorum. Hani tek ayağa alıyorum direkt gazı. Oradan duruma göre kendimi hızlandırıp yavaşlatma olayına geçiyorum. Çünkü trafik çok aşırı dengesiz. Hani sabit bir hız ayarlarsam önüme biri giriyor, yavaşlıyor, bir şeyler oluyor falan filan. Ya gaz kendim de. Onun haricinde direksiyonu arabaya emanet ediyorum. Bu şekilde daha keyifli oluyor. Şu an otuz altı kilometre, yirmi beş dakika falan gibi bir yolumuz kaldı.
Otopilot şu mu?
Gibi bir şey. O canlısı. Sistem bu şekilde şu anda. Ya tüketimleri şu anda bu Yusuf'un bu lastikleriyle kaynaklı biraz fazla çıkıyor. Ama normalde bu araba böyle tüketmiyor. Mesela şu an bakalım. on dokuz kilowatta gözüküyor. Bu arada şu an full yokuş çıktık. O da biraz alakasız bir, manasız bir olaya geçiyor. Yani aslında dönüşe göre, dönüşle beraber topladığımda daha gerçekçi bir veri alırız. Şu anda sadece full tırmanış olduğu için yüksek bir sonuç veriyor. Şarj ettikten sonra mesela yirmi kilowatt. O Yusuf'un gece gezmesi, o da yine çok sert kullanmıştır. on dokuz kilowatt. Ya şu anki bu tüketimiyle bile bu arabayı hesaplayacak olursak elli elli beş kilowatt gibi bir pili var.
Yani yani.
Ortalama iki yüz elli iki yüz seksen kilometre gibi menzil yapar. Bu arada ben bu arabanın size orijinal lastikleriyle olan mesela verileri söyleyeyim. Eğer orijinal lastikler üzerinde olsaydı bu arabanın en az üç yüz elli dört yüz kilometre gibi bir menziliniz vardı. Şu an üzerindeki tekerler arabayı aşırı şekilde yoruyor. Zaten şuradan da anlattığım şekilde ya bayağı teker dışarıda geziyor. Bu da arabayı cidden bir tık yoruyor. Ya ki bu tekerlerle bile iki yüz elli üç yüz kilometre güzel bir menzil. Ya bu arabada gerçekten uzun yolda hiçbir şey düşünmenize gerek yok. Geçen yine Yusuf'la birlikte Antalya'ya giderken ya diyor ki ben diyor hiçbir şey düşünmüyorum diyor. Yusuf daha tek başına arabayı da sürdüğü için. Dedim Yusuf nasıl bir şarj planlaması yapacağız? Şarj planlaması falan yok diyor. Çıkıyorsun diyor, şarjın azaldığı zaman bir yerlerde bakarsın, hemen beş dakika veya on dakika arasında bir şarjlama yaparsın. Yolculuğuna devam edersin diyor. İkonik'te hani öyle ya bu kadar giderim burada şarjlayayım şöyle mi yapalım gibi durum yok diyor. Kafana göre yapıştır git diyor, normal benzinli dizel araba gibi. Şarja azaldığı zaman zaten her yerde artık istasyon var. Geçeriz bir yere diyor. Orada diyor takarız diyor beş dakika on dakika, oradan yolumuza devam ederiz şeklinde bir sisteme geçmiş. Ya araba cidden çok özellikli bir araba. Bu arada düşünenler için cidden ben kesinlikle tavsiye ederim. Bu araba ben bayağı beğendim. Normalde Yusuf'a arabayı alacağı zaman en çok karşı çıkanlardan biri bendim. Yani ne alaka hani B M W'ni bırakıp da bu arabayı alma falan gibi yorumlar yapıyordum. Ya mesela geçen Yusuf kurban kestiriyor arabayı aldığı zaman. İşte adamlarla görüşüyor. Abi böyle böyle kurban kestireceğiz filan. İşte fiyatlandırma nasıldır ne değildir.
İşte ya diyor, e diyor hayırlı olsun yeni araba mı aldın falan dedi adam. Ya aynen abi yeni araba aldım falan dedi. Ne aldın ya falan dedi. B M W vardı sende dedi. Yusuf dedi ki abi Hyundai dedi. Neyse ya takma kafana dedi adam. Hani böyle bir olay da var işin açıkçası. Olsun dedi adam.
Daha kötü bir arabaya geçmedi ki.
Yusuf dedi ki abi B M W vardı dedi.
Daha iyi.
Şimdi neye şey dedi. B M W vardı sende dedi. Neye geçtin dedi. Yeni araban hayırlı olsun dedi. Yusuf dedi ki abi Hyundai dedi. Adam olsun dedi. Sıkma canını dedi. Hani böyle olaylar da yaşanmıyor değil tabii ki. Ama düşündüğün zaman kesinlikle öyle bir olay yok işte. Ben de onu anlatmak istiyorum. Adamlar buraya Hyundai logosunu koymuyorsa bir bildikleri var yani. Şuraya niye üç tane dört tane nokta koyuyor? Bu arabanın cidden Hyundai'yle hiçbir ilgisi alakası yok. Yani şu otopilot sistemleri, hani onun haricinde tam mesela kapıyı açacak oluyorsun. Arkadan mesela bisikletli bir şey geliyor, sana kapıyı açtırtmıyor. Dırırt yapıyor. Diyor ki arkada bir sıkıntılı bir şey var. Hani çok detaycı ya. Gerçekten her özelliği. CarPlay sistemi. Ama mesela ben ne isterdim biliyor musun? Şu ekranda bir YouTube'u isterdim. Mesela az önce oturdum bekliyordum arabada. Ya dedim şöyle güzel bir ekran koymuşsun. Niye YouTube yok içinde? Güzel internetli bir ekran koy. Bunun içine koy YouTube'u. İşte diğer Netflix'tir, odur budur şudur. Ya Tesla çakalı bu sistemleri güzel yapıyor işte bu yazılım işlerini. Ortaya takıyor uydurma bir iPad. Oradan içine yüklüyor Tesla, ay pardon Tesla diyorum, Netflix, YouTube bilmem ne. Oradan şakır şakır millet şarjdayken orada burada beklerken değerlendiriyor. Ondan sonra Tesla sinema oluyor. Ya işte her marka yapabilir bunu aslında. Niye yapmıyorlar anlamış değilim. Güzel olur yani. Şurada ben beklerken bir YouTube izlesem, birkaç içerik takip etsem güzel, keyif verici bir detay olurdu. Ama otopilotu gerçekten şov yapıyor. Şu an döndüğümüz virajı mesela size anlatacak olsam zaten gözüküyor az çok. Ama videoda daha şey gözüküyor. Hani böyle yumuşak viraj gibi gözüküyor. Aslında hard bir viraj dönüyor. Arabanın içinde bizi sağa sola savuracak, savuracak bir viraj yani. Ama araba kesinlikle yani otopilotu cidden hakkını veren bir otopilotu var. Bu arada hızlar ilgili bir sıkıntı da yok. Mesela şu an yüz yirmi beşte falan dönüyor, giriyor viraja. Ya hiç ilgisi yok ya. Hiç uzaktan yakından alakası yok yani. Yapışıyor geçiyor yola. Maşallahı var. Otopilotunu cidden şu Hyundai konuşturuyor ya. Bu arada şu an mesela hem direksiyon açık hem şey açık. Onu da şöyle göstereyim. Şerit de açık. Bunun e, istersen tek direksiyon da açabiliyorsun. Ama şeridi de açarsan çok net diyor kendini. Şu an mesela ip gibi gidiyor. Hızımız kaç? yüz yirmili hızlar. Gayet net bir şekilde gidiyor. Yavaş yavaş Eskişehir semalarında süzülmeye başladık diyebiliriz. Otopilotlu bir yolculuk sergiledik. Ee, çıkışımızda şarjımız yetmiş üçtü. Şu anda kırk sekiz. Yani böyle yüzde yirmi beşli düzeylerde bir şarj kaybetmişiz. Yani çok kötü değil. Şurada da belediyenin binası varmış ha. Belediyenin binası derken yani ne denir ona?
Bye. yedi kilometre kaldı diyor. Ya araba gerçekten ya hiç yormuyor diyeceğim bir kıvamda ya. Ioniq beş de bu arada çok güzel bir tercih bence. Eğer düşünenler varsa. Ioniq beş bir tık daha bagaj hacmi falan yani içeriğiyle birleştiği için koltukları yatırdığın zaman çok havuzsal bir bagaj hacmi oluşturuyor. Ama Ioniq altıda da yine güzel değerleri var. Bakın şimdi hemen şeride oturması lazım. Şöyle biraz daha sağa çekeyim. Oturdu. Harbiden hiç yormayan bir yolculuk sergiliyor. Şu anda da hızı sabitledim doksan yediye. Ayaklar da boşta. Full kendi kendine otonom bir sürüş sergiliyor. Şöyle çıktığı zaman şu hafif bir şu hareket direksiyonu sevmeniz yeterli oluyor. Veya mesela şu altta şu dikişler var ya, ben genelde şu dikişlerin tırtıklarına şöyle parmağımı takıyorum. Şöyle yapıyorum. Çünkü diğer türlü buradan kayıyor. Şöyle yaptığın zaman hemen tazeliyor kendini. Ya o direksiyon tutma işte çok yorucu bir iş değil yani. Ya araba sürdüğünüzde hiç anlamıyorsunuz şu otonom sisteminde. Ya Eskişehir'e geldik ama nasıl geldik? Hani hiç farkında bile değilken geliyor. Şurada eski Zoe'yi şarj ediyorduk. Kapıda A C şarj vardı eskiden Audi'nin önünde. Çekiyorduk oraya, free'di. Zoe'de yirmi iki kilowatt alıyordu ya A C'den. Çok keyif verici bir şarj oluyordu ya. Ya şu elektrikli işine iki bin on yedi iki bin on sekizlerde başlamamız bayağı abartı. Burada bir polis kontrolü var. O yüzden hızı kapatalım. Otopilotu kapatalım. Bakın şimdi şu şeridi de kapatıyorum. Şeridi de kapattım. Şu anda her şey bende. Bu arada dün iPhone on yedi tanıtıldı. on yedi Pro Max'le bir kendi benim telefon biliyorsunuz şu anda on beş Pro Max. Ya şöyle bir on altıyı almamıştım. on altının hiçbir farkı yoktu. Yani hiç mantık gelmedi bana on beşten on altıya geçmek. Çok manasız bir hareket olacaktı. Çünkü cidden hiçbir fark yoktu. Yani sadece üstte bir tane kamera tuşu diye bir şey koymuşlar. Onun haricinde hiçbir fark yoktu benim telefondan. Ama şimdi on yedi Pro Max'e bir inceleme yaptım dün. İki telefonu bir karşılaştır dedim. on beş Pro Max'le on yedi Pro Max'in. Ya şimdi benim gözüme takılan konulardan biri. Mesela ben şu anda geniş açıyla çekiyorum o videoyu. Geniş açı kameram benim telefonda on iki megapikselmiş. on yedide kırk sekiz megapiksel yükselmiş. Yani sizin bu izlediğiniz görüntü şu anda on iki megapiksel. Ama yeni on yedilerde Pro Max'lerde tamamını kırk sekiz yapmışlar. üç kamera var ya, bu da kırk sekiz, bu da kırk sekiz, bu da kırk sekiz. Hepsine kırk sekiz yapmışlar. Bizimkinde sadece şu görüntü, yani şu bir x'te olan bu görüntü kırk sekiz megapikselmiş. Bunlar on ikiye düşüyormuş. Hani geriye çektiğim zaman, uzun geniş açıya geçtiği zaman on iki megapiksele düşüyormuş. Bunlar değişmiş. Yani öyle birkaç artısı var. Ondan sonra mesela benim telefon yüzde elliye kadar otuz beş dakikada doluyormuş. on yedi yirmi dakikada yüzde elli oluyormuş. Ya iki kat daha hızlı, hızlı şarjı.
Ondan sonra ön kamera mesela bende on iki megapikselmiş. Onu on sekiz megapiksel yapmışlar.
Bu üç kameralı olan mı?
üç kameralı dedin, on yedi Pro Max. Aynen. Ya işte bir tık yenilikleri var yani, mantıklı. Bu arada ben sürekli geniş açıda video çektiğim için şu anda bu izlediğiniz görüntü on iki megapikselmiş. Televizyonda izleyenler falan, gerçi yine bu görüntü de kötü bir görüntü değil ama hani kırk sekize çıkartabiliriz. Bakalım ne kadar farklı olur, kalite ne kadar değişir. Onlar tabii videoları izledikçe belli olur. Bakalım bir on yedi Pro Max'e geçme gibi düşüncem var. Ya Türkiye'den almayız büyük ihtimalle çünkü yüz yirmi yüz otuz bin liralara tanıtılmış yani çıkan fiyat. Büyük ihtimalle Amerika'dan şöyle. Bu arada Amerika fiyatını bilmeyenler için de bir şey söyleyeyim. Millet Amerika fiyatına giriyor bakıyor. Mesela Instagram'da falan da görüyorum. Arkada da bir tane Brabus var. Ha. Ona yol versek mi?
Niye korktun ki?
Geçecek sandım, o da arkamıza geçti. Neyse, şeyi söyleyeceğim. İnsanlar mesela bu yeni şeylerin on yedi Pro Max'lerin falan fiyatlarını, Amerika fiyatlarını şey sanıyor. Mesela bin yüz doksan dokuz dolara çıkmış ya, diğer işte Pro'da bin doksan dokuz dolar. Onları Amerika'dan o fiyata almıyorsunuz. Hani o bin yüz doksan dokuz dolar ya bin iki yüz dolar Apple'ın sizden aldığı fiyat. Bir de sizin telefonu aldığınız eyalete göre vergisi değişiyor. Hangi eyaletten alıyorsanız, New York'tan alıyorsanız New York'un vergisi, işte Texas'tır, Vegas'tır, Kaliforniya'dır. Siz nereden alıyorsanız aldığınız yerin eyalet vergisi var. Amerika'da tüm eyaletlerin vergileri değişiyor yüzde olarak. Yüzde olarak bir de aldığınız eyalete vergi ödemeniz lazım. Şimdi mesela New York'tan aldınız, sallıyorum. Telefon bin iki yüz dolar değil mi? New York'un eyalet vergisi ne kadar? Yüzde sallıyorum on beş. bin dolarda yüz elli dolar da eyalete vergi ödüyorsunuz. Yani o bin iki yüz dolarlık iPhone size geliyor bin üç yüz elli dolara, bin dört yüz dolara. İnsanlar bunu bilmiyor. Direkt bin yüz doksan dokuz doları çarpıyor hemen. Ya diyor işte bu fiyat diyor çok bedava falan. Bak diyorum ki öyle değil. Bunun bir de eyalet vergisi var. Amerika'da vergiler sonradan ekleniyor. Türkiye'deki gibi fiyata dahil değil. O bin iki yüz dolar Apple'ın sizden aldığı fiyat. Ya böyle durumlarda yaşanabiliyor yani ara ara. Neyse yavaştan Eskişehir'e geldik. Bloğumuzun kapanışını yapabiliriz gibi sanki. Dediğim gibi yüzde yirmili gibi bir şarjlarla varışımızı sergiledik. Hiç önemsemediğimiz bir sürüş oldu. Klimamız tamamıyla açık bir yolculuk oldu. yirmi iki derecede. Gayet güzel, makul, içerisi serin, rahat rahat ve Eskişehir yaptık. Bu arada yokuş çıktık. Dönüşümüzü de söyleyeyim size. Dönüşte biz bayağı bir yokuş ineceğiz. Yani o yokuş inmemizden kaynaklı da aslında dönüş tüketimimiz çok daha düşük olacak. Mesela şu anda bakayım seksen bir kilometre gelmişiz. on sekiz kilowatt tüketmişiz. Dönüşümüzü söyleyeyim size. on üç kilowatt. on üç kilowatttan fazla bir dönüş kilowattımız olmaz bizim dönüşte. Yine hiç şarj etmeyeceğiz zaten. Şarjımız şu anda kırk altı. Eve vardığımızda buraya yüzde yirmi ile geldiysek eve dönmemizde de yüzde on beş falan şarj gider maksimum. Ya Eskişehir'e git geli çok rahat araba sergiliyor cidden.
Pillerin büyük oluşu bu konuda işi rahatlatıyor. Aslında çok büyük bir pile de sahip değil yani. Ioniq ama gayet yeterli ya. Bizim zaten Bilecik'in konumu biliyorsunuz her yere çok yakın olduğu için. Eskişehir kırk dakika, Bursa bir saat, İstanbul iki saat, Ankara iki buçuk üç saat. Her yer aşırı yakın diyebiliriz.
Efendim. Geldik.
Neyse. Yavaş yavaş vlogumuzun kapanışını yapalım o zaman.
Şey dedik, öğleden sonra gidelim.
Bir başka içerikte görüşmek üzere diyelim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone abone olmayı zaten unutmayın. Eskişehirlerde varsa aramızda Eskişehir'e de selamlar diyelim. Görüşürüz.
Neden olmadı mı?
Hoşçakalın. Bay bay.